Merhaba gurular, yeni bir bölüme hoş geldiniz. Umarım güzel bir gün geçiriyorsunuz. Bitcoin Trump'ın İran saldırısı haberiyle dün gece sert düştü. B iki uçaklarıyla İran'ın nükleer tesislerine saldırdılar. Bitcoin yüz beş bin civarından yüz bin dolara kadar düştü. Yükselişe geçti. yüz bin dolarda bir işlem açtım. X'te beni takip ederseniz canlı işlemlerimi görebilirsiniz. Alıp sonra yüz iki binde yükselişte sattım. Bitcoin'in savaş haberi öncesi konumunu burada görebilirsiniz. Şu anda aslında yakınlaştırılmış, bu sadece son birkaç saat. on beş dakikalık grafikte ters omuz baş omuz gibi. Hayatın kalitesi ilişkilerin kalitesidir Anthony Robbins. Kendi gerçekliğinin yaratıcısısın Abraham Hicks. İnsanlar piyasadaki gelişmeleri tartışıyor. Grup sohbetinde onlara katılabilirsiniz. Bybit'te işlem yaparak altmış bin bonus kazanın. Kurslarımıza katılabilirsiniz. on bin öğrenci, iki nokta altı milyon izleyici, bitcoin price nokta live. Bu grafikleri siz de kurabilirsiniz. Şu an kırk iki korku seviyesindeyiz. Aç gözlülükten çıkıp şimdi, e, korkuya girdik. Bitcoin bu bir dakikalık, e, grafikte canlı olarak görüyorsunuz. Şu anda Michael Saylor az önce Bitcoin aldığını açıkladı. E, küçük bir yükseliş oldu, sonra geri düştü. Tesla sabit. Borsalar bu düşüş sırasında kapalıydı. Fonlama ücreti negatif. Kripto piyasası bugün dengede ama aslında değil. Sanırım gerçekten düştü. Bunu nereden söylediğinden emin değilim. yüzde altmış beş dominans. Bitcoin yüzde bir düştü. yüz, yüz iki bin altıdan yüz ikiye düştü. Bitcoin ve Ethereum grafiklerine geçeceğiz. Abone olun, beğenin ve bildirimleri açın. Dipten alıp yükselişi yakaladım ve pozisyonları kapattım. Size de göstereceğim. Şimdi Bitcoin için teknik analize geçelim. X'te canlı alım satım yaparken görebilirsiniz. Beni C A M Y I E S'de takip edin. on saat önce sıçrama üzerine işlemleri kapattım. Bitcoin'de üç bin, Ethereum'da on yedi bin, Uni'de on bin dolar kaybettim. Sıçrama küçüktü, piyasa misilleme bekliyor demek. Alım emirlerini düşürdüm. Bitcoin doksan altı K, Ethereum bin altı yüz. Haftalık alış aşırı satıldı. Stokastik satış aşırı alındı. Burada görüyorsunuz, ton için alım emirlerimi belirledim. E T H için. Sordum, Bitcoin düşüşü ve savaş bitti mi? yüzde altmış bir Bitcoin'in daha düşeceğini söyledi. yüzde otuz dokuz bitti dedi. beş saatte dört yüz kırk sekiz oy geldi. Gidip oy verin. Fikirlerinizi bana bildirin. Bitcoin ve Ethereum'un sıçradığını görebilirsiniz. Ekledim. Bu on dört saat önceydi. İran-İsrail savaşı haberiyle düşüş sonrası B T C ve E T H'ye ekledim. Sıçramayı yakaladım ve sonra bu işlemleri kapattım. Satın aldım ve kapattım. Şimdi Bybit'te göstereceğim. Şu an aktif işlemim yok. Tüm işlemlerim kapalı. Hesabım son otuz günde sekiz yüz seksen yediden yüz kırk bin düşüşle büyük darbe aldı.
Bu hafta sekiz yüz yediden altmış yetmiş bin düştü. Nerede olduğumu görebilirsin. Bitcoin'de işlem açtığımda yukarı bir itme oldu. İşlemime nasıl eklediğimi görebilirsin. Dur bakalım. İran-İsrail savaşı öncesi sattım. yüz üçten aldım, yüz sekize çıktı. A B D karışınca düştü. Dün Trump saldırı açıklaması yaptı. Altıdayken açıklama öncesi yükseldi, sonra düştük. yüz iki ve yüz bir bin dört yüzden aldım. yüz iki bin beş yüz civarında sattım şu anki seviyede. Ethereum için de aynı. Şu an aktif işlemim yok. Ee, doksan dokuz bin, yetmiş dört binde üç Bitcoin, ton iki yüz yetmiş dolar, Ethereum iki bin, Dünya elli sent, ton iki yüz yirmi dolar, Uni dört yüz otuz dolar, Ethereum bin dört yüz dolar için alım emirlerim var. Size tüm işlemlerimi göstereceğim. Gördüğünüz gibi piyasa şu an biraz durgun. Bitcoin ve Ethereum'a bakıyoruz. Bitcoin yüz iki bin. Nereye düştüğünü görebilirsiniz. Ana destekler doksan sekiz, seksen sekiz ve yetmiş dört bin seviyesinde. yetmiş dört bine inmemiz imkansız diyen olursa iki ay önce oradaydık, unutmayın. yetmiş dört bindeyiz. Hatırlarsanız o dipten aldık, sonra burada sattık. Stokastik hala yükseliyor. Sıkışma göstergesi de yükseliyor. Aşırı alım var ama yine de yükseliyor. Kripto Guru botu yirmi binden beri mavi alım sinyali veriyor. Botu james crypto guru nokta com'dan alabilirsiniz. Bitcoin gösterge botu hala alım sinyali veriyor. Satış vermedi. Haftalık mum on bir saat içinde kapanacak. Bakalım on bir saat içinde satış sinyali verecek mi?
Günlük grafikte bir çift tepe oluşumu görebilirsiniz. Bitcoin'de çift tepe oluşumu yaptı. M şekli. Nisan düşüşü öncesine benzer kıvrımlı tepe gibi. Burada Nisan düşüşündeki aynı deseni görüyorsunuz, değil mi? Çift tepe. Bu Trump'ın seçildiği aralıktaydı. Sonra tarifelerle yetmiş dört bine düştük. Benzer oluşum, çift tepe ve yuvarlak tepe. Şimdi aynısı var. Bu büyük bir çift tepe olabilir. Bence işlem açmak için en güvenli yer destekler. Bu yüzden bir ana destek seçerdim. yüz bin seviyesinde diyebilirim. yüz bin psikolojik bir sayı, yani güçlü bir destek. Sonra doksan doksan sekiz bin civarında başka bir ana destek var. Burada da başka bir ana destek var diyebilirim. Bu yüzden bir işlem açardım. İşlemlerimi kademeli olarak açardım. doksan yedi, seksen sekiz. Burada gördüğünüz gibi işlemlerimi böyle kademelendirdim. Bir Bitcoin işlemim var doksan dokuzda. De üç tane var. yüz bin dolarda bir tane ekleyelim psikolojik. İran'ın büyük olasılıkla misilleme yapacağını bekliyorum. Anlıyor musun? Yani bunun şimdi durması mantıklı değil. Misilleme yaparlarsa piyasa paniğe kapılır. Yani yüz binde bir Bitcoin.
yüz binde bir Bitcoin bana beş bin dolara mal olacak. yüz bin dolarlık işlem yirmi kat kaldıraç. yüz bin, doksan dokuz bin, yetmiş dört bin Ethereum'da çok var. Bitcoin'e daha yakından bakalım. Günlük grafikte bu M modeli, eğer günlük stokastikte aşırı satım, bu iyi bir işaret. Sıkışma göstergesi kırmızıya dönmeye başladı. dört saatlikte bahsettiğim omuz baş omuz tam dediğim gibi oldu. Önceki videolarımda omuz baş omuzdan bahsedip kapatsam mı demiştim. Daha fazla işlem ekleyeceğimi söylemiştim. Kapatmalıydım. Burada yeni işlemler açmak daha iyi olurdu. Burada güçlü bir destek var yüzde sekiz yüz seviyesinde. Ana destekten bir işlem yapardım. Çünkü İran misilleme yapmazsa durum kötüleşebilir. En güçlü destek aslında şu anda bu yılda burada. Hayır, yetmiş dört en güçlü destek olurdu. Hmm. Bu seviye tutardı. Düşersek buradan güçlü bir sıçrama olur. En güvenli yerde dokuzda açarım. Peki, sert düşerse ne olur? Kademeli alım yapman gerekir. Benim yaptığım gibi işlemleri kademeli yapardım. Ben böyle yapıyorum. İşlemleri kademeli yapacağım. K, doksan dokuz K, yetmiş dört K, tüm işlemlerim aşağı doğru kademeli. Bu, bunu yapmanın en güvenli yolu. Kendi araştırmanızı yapmalısınız. Ben böyle yapardım. Ayrıca bir iPhone kazanabilirsiniz. Devam eden bir iPhone on altı çekilişim var. Ah, onu bulmam lazım. İşte öne çıkanlarımda. iPhone Ç etiketleyip sabitleyeceğim. iPhone on altı çekilişi. Hmm, bir gün kaldı. iPhone için kazananı seçeceğim. Beğen ve retweetle. Takip et. Bu James Crypto değil, J A M Y E E C takip edin. üç arkadaşını etiketle. Kaydolun, K Y C yatırın, altta işlem ekranı paylaşın. yüz elli beş kişi başvurdu, yüz yetmiş beş bin görüntüleme var. Bu adam işlem yapıyor. Onu inceleyebilirsin. Video altına girin, paylaşın. Yarın veya pazartesi kazananı seçeceğim. Sanırım yarın pazartesi. Evet, bakalım nasıl gelişecek. Telegram'da bize katılın. Telegram sohbetinde altı yüz doksan beş kişi çevrim içi. Belki tonu kısaltmalı. Aslında ton için alış emrim yok. Kısa pozisyon almak istemiyorum. İnsanların tartıştığını görebilirsiniz. Bu adam X C M'de kısa pozisyon aldı. Bitcoin C M E boşluğu yüz üç bin dolarda. Bitcoin yüz binin üstünde kalır mı? Bence hayır. Bence onlar altı, yüzde elli beşi, evet yüzde kırk beşi hayır dedi, altmış iki oy. Boğa piyasası bitti mi? Bitmedi ama savaş tırmanırsa darbe alabilir. Telegram'da onlara katılın. Bu sohbete katılın. Tüm bağlantılar videonun altında. Ana borsada işlem yaparsanız altmış K bonus alın. V E X, sadece kaydolmak için iki yüz dolar, K Y C'siz, dünya çapında borsa.
Kurslar ve ücretsiz Telegram için james crypto guru nokta com'a giriş yapın. Piyasadaki güncellemelerim bunlar. Barış için dua edin, barışı destekleyin. Benden kazanıyorsanız barış mesajları yayacak sosyal medya yöneticileri tutun. Abone olun, beğenin ve bildirimleri açın. Bu çok önemli bir gün olacak. Ah, zaten değiştim. Bitcoin için çok önemli birkaç saat veya gün olacak. Michael Saylor Bitcoin aldı ama fiyat garip şekilde hareket etmedi. İran'ın misilleme yapacağını düşünüyorum. Teknik veriler Bitcoin'in çift ve yuvarlak tepe yaptığını, geri çekilebileceğini gösteriyor. Bu siparişleri kademeli olarak aşağı çektim. Hepinizi seviyorum. Harika bir gün geçirin. Yarın görüşürüz.